Yoruldum. Brolar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Günaydın bro. Ya normalde kardiyoyu bitirdim. Eve gidip bir du- duş falan alacaktım da. Dedim bir yan, canlı yayın yapayım çocuklarla, biraz selamlaşayım, konuşayım. Şu arabanın orada biraz oturalım. Bir saniye brolar. Şuraya oturursam eğer hop, her şey çok güzel olacak gibi. Günaydın kankalar, nasılsınız? <laughs> Oğlum kızlar peşine takıldım yazmışsınız. Burada yaşananları bir ben bilirim, anladınız mı? Harbiden bak, burada yaşananları bir ben bilirim. Biraz önce çocuklar, çocuklar, kızlar, kadınlar, yani neler neler. O yüzden kas yapın, anladınız mı? Aleykümselam Onur. Eski saçlarına geri dön. Şu an değil be kanka. Anlatılmaz yaşanır, aynen öyle. Büyükçekmece sahildeyim kanka. Arabanın yanındayım. Aslında kardiyomu bitirdim dediğim gibi de. Kardiyomu bitirdim de dedim bir canlı yayın açayım çocuklarla. Hacı seni kaptırmam kimseye mi? <laughs> Oğlum dur, sakin ol. <laughs> Yakalayacaktın, yakaladım mı? Video yapmadım kanka. Neden bir türlü denk gelemiyoruz be dostum? Beylikdüzü meydandaki Çamlığa gidiyorum ben. Tekerlekli sandalyedeyim. Bu sporu hiç bırakmadım ama seni taşımak istiyorum. B F M hemen bana Instagram'dan yazıyorsun kardeşim. Hemen bana Instagram'dan yazıyorsun. Yarın sabah kardiyosunu birlikte yapıyoruz. Sözüm olsun sana. Instagram'dan sana zahmet yazı ver bana. Van ne Yıldırım biliyorsun. Çamlığa gideriz. Sohbet ederiz, takarız. O tarafa geleceğim. Bu ay beraber kardiyo atalım. Oğlum hanginizle atayım amına koyayım? O kadar çok yazıyorlar ki. B F M sen yaz kardeşim bana. Seni göreceğim. Mermi gibisin abi. Her zamanki gibi. <laughs> Boksörüm abi, antrenman yapalım. Jinekomasti bilgi. Neyini bilgisini vereyim oğlum jinekomastinin size?
Jinekomasti bir işte östrojen seviyesinin yüksekliğiyle alakalı. Eee, yani postür bozukluğu, görünüş bozukluğu, postür değil de bir görünüş bozukluğu, göze estetik gelmeyen bir durum. Ama e, ben hiç bu şekilde bakmıyorum. Şimdi jinekomasti olanlar beni bilir. Orayı dokunduğunuz zaman böyle farklı bir acı oluyor. Ben onu sevdim. <laughs> O yüzden ameliyat olmak için acele etmiyorum. Hani bir an önce olmalıyım, kurtulmalıyım, olmalıyım, kurtulmalıyım kafasında değilim. Tam tersi keyfini çıkartıyorum, anladınız mı? Biraz keyfini çıkartayım. Zaten bir kere ameliyat olduktan sonra bir daha da e, karşıma çıkmayacak büyük ihtimal. E, dolayısıyla şimdilik keyfini çıkartayım onun. Devamında zaten olmayacak dediğim gibi. O yüzden şu an keyfini çıkartıyorum. Abi kalça basen küçültülür. Ee, sağlıklı beslenmen gerekiyor. Kardiyo yapman gerekiyor. Antrenmanları yapman gerekiyor ama en önemlisi tertemiz beslenmen lazım. Yani e, tertemizden kastım ne? Şeker almaman lazım. Un, ekmek, bu, bu böyle şeyler almayıp tertemiz, bol yeşillikli güzel bir e, beslenme planı çıkartman lazım kendine. Bu arada bu altmış bir kişiden yayınıma like atan yedi kişi var ya, siz harbiden adamsınız. Sizi seviyorum. Diğer altmış kişinin de, pardon diğer elli kişinin de tamamına koyayım. <laughs> Siz neden böylesiniz? Siz neden böylesiniz? Geliyorsunuz, takılıyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz, like. Ya oğlum böyle olmayın lan. Harbi diyorum böyle olmayın. Böyle böyle fesat olmayın, böyle kaşar olmayın. İzlediğiniz insanları destekleyin. Böyle ben bunu bir tek Türkiye'de görüyorum yani, Türk insanlarında görmüyorum. Niye böylesiniz amına koyayım? Yani size sorasım var yani, harbiden neden yani? Ya ben Instagram şey Instagram'da diyorum. Instagram'da dahil de YouTube'da böyle açtığım her videoda daha video izlemeden like atıyorum. Yani bu adamın motivedir, bu bilmem nedir, bu bir şeydir. Ama siz o kadar konuşuyorsunuz. Bak iki tane like attınız, yayın nasıl yükseldi gördünüz mü? Ulan o kadar bilgi paylaşıyorum Instagram'da. O kadar burada videolar paylaşıyorum. Gerek sizi motive ediyorum, gerek gerçekleri söylüyorum, gerek bilmediğin şeyleri söylüyorum. Bir tane mouse'u şöyle götürüp o şu işarete basmaya üşeniyorsunuz. Yani ona bastığınız zaten bir şey olmayacak. Gördüğünüz gibi zaten bir şey olmuyor. Zaten bir şey olmuyor da bunu yapın yani, anladınız mı? Zaten bir şey olmuyor. Yani zaten amacınıza ulaşıyorsunuz yani. Zaten hani oraya bir like attığınız zaman ben dünyalar kadar para kazanmıyorum. O kıskandığınız olaylar olmuyor yani. Her şeyi zaten kendi cebimden yapıyorum, anladınız mı? Ama bu kadar fesat olmayın, anladınız mı? Bu kadar kötü olmayın yani. Bu kadar gelişmemiş beyine sahip olmayın yani. Anladın mı? Sadece ben değil bu arada. Sadece ben kendimden bahsetmiyorum. İzlediğiniz herkesi, anladınız mı? İzlediğiniz herkesi destekleyin. Yani çocukları beğenin. Özellikle o yeni çıkan çocuklar var mesela. Yeni yeni spor videoları çekiyorlar, görüyorum ben. Yeni yeni spor videoları çekiyorlar. Mesela ben her gördüğümde yorum bile atıyorum. Yorum atın, like atın, çocukları destekleyin.
Konu ne? Konu genç sporcular. Like atın videolara, videoları beğenin, videolara yorum yapın, çocukları destekleyin. Anladınız mı? Kıskanmayın. Kendi yaşınızdaki insanları kıs- kıskanmayın. O çocuklara like atın, destekleyin, yorum atın, abone olun. Of. Of of of. La, elektrik direğini patlattı kamyon. Elektrik direğine girdi. Bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz ama elektrik kabloları var. Pardon direkt diyorum ya. Elektrik kabloları var. Elektrik kabloları alçak. Kamyonun dorsesine takıldı. Dorse yırtmadı büyük ihtimal. Kopartmadı ama kopmak üzere. Biraz geri gelmesi lazım yanlış hatırlamıyorum, yanlış bilmiyorsam. Gördünüz mü bilmiyorum ama araba vlogu gelsin. Araba vlogu değil de arabaya anlattığım bir video gelecek. Ona vlog mu dersiniz bilmiyorum da hani arabayı anlattığım bir video gelecek, evet. Ne zaman ama bir tane e, kameramanım var. O kameramanım şu an Antalya'da çek çekimde. O geldikten sonra birkaç güzel antrenman videosu, bir de arabayla ilgili bir video. Ee, belki bir intro falan, öyle bir ufak çekim yapacağım yani. Ufak bir üzerine düşeceğim YouTube'un, bakalım. Survivor Taner'le kafes dövüşü gelecek mi? Gelmeyecek. Aga bu jinekomasti olayı ne olacak senin steroidden sonra? Ya bir siktirin gidin ya. Steroidle alakası yok oğlum benim jinekomasti. Benim jinekomasti çok eskiden beri bende olan bir şeydi zaten. Çok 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 eskiden beri. Ben daha yeni yani önceden Growth zaten jinekomasti ile alakası yok. Ben Growth'tan başka bir şey kullanmadım. Growth'un jinekomasti ile alakası yok. Ee, şu anda tekrar jine, um, Growth kullan kullanıyorum. Diyorsunuz yine ilaca başladı. Growth, jinekomasti çıktı. Güldürüyorsunuz kendinize. Alakası yok biliyor musunuz? Alakası yok. Yok. İlaç yaptı jinekomasti oldu. Evet olabilir. Evet olabilir ama anabolik steroidlerle alakalıdır jinekomasti. Öyle peptitle alakalı değildir yani. Öyle Growth'la Growth kullanıp jinekomasti. <laughs> Yani o kadar alakasız hormonlar ki, o kadar alakasız hormonlar ki alakası yok. Benim tamamen içimde vardı. Geçmişimde vardı. E, zaman geçtikçe bir tık daha arttı ama bunun inanın ilaçla bir alakası yok. Jinekomasti böyle bir şey. Kötü beslendim. Uzun süre kötü beslendim. O biraz tetikledi. Sonra bir, bir tık fazla oldu ama dediğim gibi ben bunu seviyorum. Kendinizle barışık olun. O bir hastalık, bir kötü bir durum değildir. Yani doksan dokuz kişi beğenmesin. Mesela diyelim ülkede yüz kişi var. doksan dokuzu beğenmesin ama ben beğeniyorsam o benim kalsın. Benim vücudum abi. Görmek istemiyorsan videoma <laughs> bakmazsın. Ben seviyorum ama. Ben seviyorum yani. Ben görünüşünü de seviyorum. Farklıyım, anladınız mı? Kimilerine göre kötü bir farklı, kimilerine göre güzel bir farklı ama bana farklı, anladınız mı? Ve çok kolay. Parasını veriyorsun, ameliyat oluyorsun ve geçiyor. Ve bir daha büyük ihtimal gelmiyor. Ben şu an onun keyfini çıkartıyorum. Jinekomastinin bile keyfini çıkartıyorum. Bu kadar da kendimle barışık bir insanım. Anladınız mı? <laughs> Jinekomastinin bile keyfini çıkartıyorum abi. Bu kadar da hayattan keyif alan, başıma gelen olumsuzluklardan, başıma gelen olumluluklardan keyif alan bir insanım. Siz de böyle olun.
Pelin ne haber kanka, hoş geldin. Ne anlatıyor yazmış. <laughs> Kafan güzel. Kafam, kafam güzel değil. Kafam güzel değil. Kafam yemin ederim güzeldi. Güzel olduğu zaman <laughs> söylüyorum. Yani iki saat falan oldu. Jinekomasti için operasyon düşünüyor muyum? İyice bir keyfini çıkartayım. Ondan sonra e, jinekomasti ameliyatı olurum. Ya illaki olacağım. Çünkü bir, bir vücut geliştirme yarışması daha patlatırım. Onun için ameliyatta olmam gerekiyor. Ameliyat olurken de güzel videolar çekerim ama şu an keyfini çıkartıyorum. Çünkü bak yemin ederim sahilde kaç kişi gelip bana hani memen neden bu şekilde? Çok güzel görünüyor, çok farklı görünüyor. Neden böyle diye soranlar oluyor, tamam mı? Bu boş bir muhabbet tabii, sormasınlar bu kadar da da muhabbet başlatmak için gelip soruyorlar, <laughs> konuşuyorlar diyorum. Diyorum bu nasıl bir soru amına koyayım diyorum benim memem. <laughs> Gelip bana mememi soruyorlar. Ya Yasin yeter be güzel kardeşim. Sarı papatyam yazmışsın. Tamam yeter, tamam papatyanım. Tamam sarı gülünüm. Tamam sarı papatyanım. Sarı orkidenim. Sarı sarı arabanım. Tamam anladım, sarıyım. Tamam kes yeter artık. <laughs> Aylık gelirin ne kadar? Aylık gelirim ya çok değişik oluyor ya. Çok değişik oluyor benim aylık gelirim. Yani belli değil. Bazen oluyor yemin ederim bütün ayı yani bin T L ile kapatıyorum. Olmuyor çünkü bazı şeyler. Ama bazen geliyor on beş bin yirmi bin oluyor. Ee, ama ortalama beş, beşi buluyor yani, altıyı buluyor. Ya mesela geçen ay çok güzel para kazandım ben. Ama e, farkında olmadan hepsini yemişim. Yedim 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 yani farkında olmadan. Sonra para kazanmadığım zaman e, o aylık banka hesabından gider gelen paralar geldiği zaman oha bu oldum. Oha oldum dedim, bu kadar para kazanmışım, bu paralar nerede dedim kendi kendime. Sonra dedim iyi yapmışsın anne, boş ver. Yemişsin parayı. İyi yapmışsın güzel kardeşim. Para ne için? Yem- yemek için yani, para yemek için. Yiyeceğiz, daha fazlasını kazanırız, hiç problem değil. Kazanırız yani, para gelir gider. Ama yaş ve enerji gelip gitmez. Bu yaşım bir daha gelmeyecek. Bu mesela bu anım bir daha gelmeyecek benim. O yüzden param varsa şu an canım ne yapmak istiyorsa onu yaparım. Param yoksa da canım ne yapmak istiyorsa onu yaparım. Çok şükür parasız da e, gidip en kral mekanda eğlenebilirim. İrtibatlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım var. En kral kahvaltı mekanına giderim, kahvaltımı yaparım. Torbacıya <laughs> sonra vereceğim diyebilirim. Yani alkol tekel bayi var, sonra ona verebilirim diyebilirim. Yani çok şükür çok irtibatlarım var. Yani ne yapmak istiyorsun? Mesela protein tozu tozuna ihtiyacım varsa çok şükür e, yine dostlarım var. Ücretsiz bana protein tozu gönderecek. Bunları sadece örnek veriyorum. Benim sponsor e, protein tozu ve B C A yani e, böyle supplementler alacak çok yerim var. Bunu ücretsiz alabiliyorum veya hani bunların hepsini örnek veriyorum, anladınız mı? İyi bir insan olun. E, duruşunuz ve karakteriniz olsun. Genel olarak iyi bir insan olun. Zaten iyi insanlarla karşılaşacaksınız. Belki birisinin bir kafesi olur. Sana der ki kardeşim sen benim bu saatten sonra kardeşimsin. Arkadaşlarına gelip bir kahveni içebilirsin. Emin olun olur. Bakın emin olun olur. Sonra mesela benim çok samimi olduğum petrol ofisi sahibi arkadaşım var. Kavaklı'da petrol ofisleri var.
Bana diyor ki abicim gel benzini doldur. Benzini doldur. Asla fark etmez yani. Benzini doldur ve git ama ben tabii asla böyle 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 bir şey yapmıyorum. Ama bunu bana söylüyorlar. Dolayısıyla iyi, iyi bir insan olun. Arkadaşlarınızla e, iyi anlaşın. Saygılı bir insan olun. Güzel e, olaylar sizi bulacaktır. Herkes kalbinin güzelliğini yaşar. Bunu da unutmayın. Bakın bu enerji de çok güzel. Dünyada böyle bir enerji var. Herkes kalbinin güzelliğini yaşar. Unutmayın bunu. Güzel kalbiniz olursa güzel bir hayat yaşarsınız ve güzel insanlarla karşılaşırsınız. Kötü bir kalbiniz olursa, içten içe kötü bir kalbiniz olursa inanın aynı sizin gibi insanlar sizi bulur. Dolayısıyla çok da keyif aldığınız bir hayat yaşamazsınız. Kısa zamanda kilo vermek için birkaç şey söyler misin? Detoksla başlayabilirsin. İki gün detoks yapabilirsin. Ee, yani hiç yemek yemeden sadece detoks. Sabah kardiyolarını yapabilirsin. Sabah kardiyosundan önce pre-workout veya sert bir kahve yapabilirsin. Gün içinde kesinlikle temiz beslenmen gerekiyor. Şekersiz beslenmen, işte hamburger, pizza gibi yani hamurlu şeylerden uzak durman gerekiyor. Olabildiğince basit anlatmaya çalışıyorum size. Ee, şimdi bunlara dikkat etsen, biraz da sabretsen çok güzel olur. Sarı titrettin beni, titrettin. Hakkı Karadeniz. Selamünaleyküm İbrahim abi. Aleykümselam kardeşim. Has siktir, has siktir. Mahmut Reis'le video mu gelsin? O eyvah, bizim Mahmut'a bak. Mahmut fame oldu. <laughs> Mahmut Reis'le video gelsin. Mahmut şu an yanımda olsa var ya, üf. Üf üf üf, ne kakalar ne kaka. Oğlum Mahmut da güzel bir çocuk. Mahmut da güzel bir çocuk. Bakmayın siz, çok zorluk yaşamış. Gerçekten güzel bir çocuk ama onun elinden tutacağım ufak ufak. Güzel yerlere gelecek o. Güzel şeyler yapacağız onunla. Yani kalbi güzel olsun dediğim gibi, anladın mı? Bir insanın kalbi güzel olsun. Kalbi güzel olunca güzel şey. O da temiz bir kalpli bir çocuk. Bak çıkıyor imkansız yerlerden imkansız olaylar çıkıyor çocuğun karşına. Motivasyon konuşması istiyorum. Bura motivasyon diye bir şey yok. Kendin için, anladın mı? Kendin için. Yani gidip bir arkadaşlarınla kafede oturduğun zaman, birileriyle alkol içtiğin zaman veya bir ortamda cigara içtiğin zaman kimse sana aferin cigara içtin, aferin arkadaşlarına kahve içtin, aferin gidip alkol içtin, aferin gidip rakı sofrası yaptın demez. Ama güzel bir fiziğin olduğu zaman, güzel başarın olduğu zaman sana derler ki aferin güzel bir fizik yapmışsın, aferin başarın var. Mesela bir şampiyon oldum dediğin zaman veya şampiyon oldum değil, bir yarıştığım veya bir azmini gördükleri zaman insanlar sana vay bu çocuk geçerli bir çocuk derler. Anladınız mı? Motivasyon diye bir şey yok yani, bunun bilincinde olduğun olun. Okey babo. Hocam mastürbasyon yapmak vücudu engeller mi? Bununla ilgili YouTube videom var. Kısaca söyleyeyim, engellemez. Ama yapıp hemen de ardından spora gitmeyin çünkü yorgun olursunuz. Dolayısıyla sporunuza tam verim alamazsınız.
Yeni dövme geliyor mu Vanne? Bilmiyorum ya. Yapabilirim. Yapmaya da bilirim. B C A yerine whey. Çok güzel beslenin. Whey proteine ihtiyacınız kalmayacak kadar güzel beslenin. Ve B C A alın. Kre-, kreatin de alın yanına. Unutmayın, whey protein kullanmayacak kadar güzel beslenin. Abi Vanne'nin anlamı ne? Vanne'nin bir anlamı, e, yok aslında, şu şekilde. Vanne soyad demek. E, Kürtçe, babam bir kere Kürtçe telefon görüşmesi yapıyordu. İşte Vanne Yıldırım gibi bir şey söyledi. İşte soyadım Yıldırım gibi bir şey söyledi. Tam olarak da emin değilim yani. Kürtçe mi başka mı dilde bilmiyorum da. Hani Vanne soyad gibi bir şey demek. Vanne Yıldırım, anladınız mı? Soyadım Yıldırım anlamında bir şey. Ama Vanne artık öyle bir isim oldu ki hani güçlü, çalışkan, azim oldu ki güçlü, çalışkan, motivasyon. Vanne öyle bir isim oldu ki yayın kesiliyor sürekli söylüyorum. Güçlü, çalışkan, böyle motive veren bir isim oldu. Benimle özdeşleş-, özdeşleşen, yani benimle birleşen bir isim oldu. Ee, özel isim gibi bir şey oldu yani Vanne. Dediğim gibi. M M A müsabakalarına katılmayı düşünüyorum. Aralıkta bir maç var ama koronadan dolayı pek belli değil. Ee, şu an hazırlanıyorum. Şu an çok erken ama hazırlanıyorum. Güzel de olacağıma inanıyorum. Güzel şeyler yapacağımı da inanıyorum. Ne olur bilmiyorum. Abi ilacı damardan mı alıyorsun? Ya ben çok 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 az Groft kullanıyorum sadece. İnanılmaz az yani. Çok çok az. Bana ilaçlı denmeyecek kadar az kullanıyorum, açık söyleyeyim. Ee, başka ne söyleyeyim ki size? Bu yani. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Güçlü müsün? Güçlü olduğumu düşünürüm. Lan Harun sus lan. <laughs> Harun ne yazıyorsun kanka? Çocuklar çıldırdı. <laughs> Çocuklar çıldırdı kanka. Yapma gözünü seveyim. Yapmayın böyle şeyler. Bir şeyi bla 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 üç yüz beş bin altı bin kere yazmayın ya. Doğru kanka. Milletvekiliyle nasıl tanıştın? Milletvekili ile şu şekilde tanıştım. Benim Bağcılar'da yanında doğup büyüdüğüm diyebileceğim bir arkadaşım var. Ee, arkadaşım değil, abim. Ee, onun ya nasıl uzun, uzun bir şekilde anlatayım konuyu, sonra kapatayım. Şimdi biz ben bir arkadaşlarımla yemeğe gittim. Bodrum'un en güzel yerine yemeğe gittim. Bu arada şarjıma bakayım bir saniye. Heh, tamam. Tamam, şarjım var. Bunu anlatıyorum. Milletvekili nasıl tanıştığımı anlatıyorum. Ondan sonra e, kapatıyorum. Şöyle, ben Bodrum'a gittim yakınlarda. Ee, Bodrum'da bir çok güzel bir mekanda, Bodrum'un en güzel et lokantalarından bir tanesinde yemek yiyorduk ve benim yanımdaki arkadaşlarım, yani ben kızlar vardı. Sonra işte gay birkaç arkadaşımız vardı ama ben o gaylerin geleceğini bilmiyordum. O yemekte öğrendim gaylerin geldiğini. Neyse biz böyle oturuyorduk kaliteli bir ortamda, o gayler geldi. Yani güzel insanlar, güzel insanlar da çok çok şey yapmıyorum yani, başıma zamanla sana yavşıyorlar. Yani zamanla çok farklı şeyler oluyorlar veya ve onlarla oturmayı çok sevmiyorum yani.
Ee, neyse oturdular. Ben tabii çok hoşnut değilim masadan. Ee, yemeğimi yiyorum. İşte sohbet ediyorlar. Ben çok fazla dahil olmuyorum falan. Bu milletvekili de benim hemen artı arkamda oturuyor. Ee, ben mesela sohbet ediyorum. Ee, sıra bana, yani bana bir şeyler sorup sohbet ediyorum ama hiç onlar tarzında sohbet etmiyorum. Yani gayet konuşmasını bilen, olgun böyle. Hani onlar gibi ağzı böyle yayık yayık konuşmayan bir insanım. Milletvekili bunu fark ediyor. Ee, böyle bir yarım saat falan oturduktan sonra, yani yarım saat yan yana oturduktan sonra onun arkasındayım hemen. Bana e, dokundu böyle. Dedi kardeşim hani sen nerede yaşıyorsun, nereden geldin, Bodrum'da ne için geldin diye bir sohbet başlattı. Ben şöyle bir baktım. İşte önce aleykümselam dedim, selamını aldım. Dedim böyle böyle dedim işte İstanbul'da yaşıyorum. İşte dö- dövüşüyorum, aynı zamanda vücut geliştirme yarışması, yarışmalarına katıldım. YouTube kanalım var, işte Instagram'da aktif. İşte bir şekilde anlattım böyle derdimi falan. İşte Bağcılar'da doğup büyüdüm. Konu konuyu açtı. Konu sohbet sohbeti sardı. Şimdi ben orada sohbet edemiyorum. E, milletvekilini sohbette sarıyor. Sohbet ettim onunla. Sohbet sohbet sohbet. Aa dedi benim dedi Bağcılar'da dedi. Böyle böyle bir Orhan diye bir arkadaşım var dedi. Ben onunla altı ay aynı cezaevinde kaldım. Ee, sonra işte devamında da görüşecektik ama o tekrar ceza aldı, içeri girdi falan dedi. Dedim ben de işte Bağcılar'da büyüdüm. İşte neresinde? Yıldıztepe Mahallesi'nde. İşte ben de Yıldıztepe Mahallesi'nde. Orhan da Yıldıztepe Mahallesi'nde deyince dedim Küçük Orhan diye bir abinin yanında büyüdüm ben. Yani resmen o benim çocukluğumu, gençliğimi, bebekliğimi, her şeyimi bilir. Yani ben ona para kazandırmışlığım vardır, onunla çalışmışlığım, onunla kavgalara gitmişliğim, onunla ateş etmişliğim, onunla yara almışlığım vardır diye anlattım. Sonra aynı kişi çıktı bu. Benim öz abim gibi olan birisi onun cezaevinden arkadaşı çıktı. Sonra işte biz biraz daha sohbet ettik. Sonra dedim işte teşekkür ediyorum dedim. Ben masaya ayıp olmasın dedim. Hani ne kadar desteklemediğim insanlarsa, insanlar da masaya ayıp olmasın döneyim dedim. Sonra döndüm, konuştuk falan. Neyse evimize gittik, akşam takıldık. Sabah bir uyandım, benim telefonumu birisi arıyor. Ee, bu arada Küçük Orhan me- mekan cennet olsun demişsin. O Küçük Orhan o küçük, küçük Orhan değil. O Orhan abiyle de aram çok iyiydi. Al- Allah Allah hani nurlar içinde yatırsın onu. O Küçük Orhan'la da aram çok iyiydi ama benim bahsettiğim o Küçük Orhan o Küçük Orhan değil. Ondan daha büyük bir adam benim dediğim. Onun bile abileri yani benim dediğim abim. Çok kral bir adam. Onu hayatı cezaevinde tanıdı ve medyatik bir kısmı yok yani tanımazsınız. Neyse sabah oldu. Ee, beni bir telefon aradı bir kadın, işte böyle böyle dedi. İşte şu şu bey sizle konuşmak istiyor. İşte bir kahvaltı yapmak istiyor. Şaşırdım önce. E dedim olur. Zaten boş vaktim vardı. Çocuklar uyuyorlardı dünden kalma. Onlar uyurlar. Ben de sabah erkenden kalkıp yüzerim, spor yaparım. Tam yüzüyordum, spor yapıyordum. Dedi böyle böyle sizle kahvaltı yapmak istiyor. Dedim olur, kahvaltı yaptım. Yaparken de konu konuyu açtı yine. Dedi benim senin gibi birisine ihtiyacım var. Hem dedi delikanlı, işte hem sen dövüşmeyi daha çok biliyorsun. Yüreklisin aynı zamanda. İşte falan filan diye konuştu konuştu. Beni çok sevdiğini, işte aynı zamanda beni Orhan abiye sorduğunu söyledi. Orhan abi de e, şöyle söylemiş ona. Orhan'a demiştir, demiş ki Orhan abiye demiş ki işte böyle böyle sarışın bir çocuk var Bağcılar'dan. İşte sen ona havuç diyormuşsun demiş.
O da demiş aa bizim havuç sarı işte Bağcılar'da biz onu birlikte, o bebekti benim elime geldiğimde ne söylersem yapardı, hani çok itaatkar, çok vefakar bir çocuk, hala beni arar falan. Ee, milletvekili de ona diyor ki yanıma almalı mıyım? Bana kısaca özetle, yanıma almalı mıyım bu çocuğu, yanıma alayım mı diyor. O da diyor ki gözün kapalı her şeyini ona e, teslim edebilirsin. Çok delikanlı bir çocuktur, düzgün bir çocuktur diye. Yani aralarında güzel bir konuşma geçiyor. Sonra milletvekili de bana e, işte yanımda olmak ister misin? Sana güzel paralar kazandırırım işte falan diye konuşuyor. Sonra ben de baktım bu milletvekili böyle altmış yaşında falan bir adam ve yürüyen tecrübe. Yürüyen tecrübe diyorum size, başka hiçbir şey demiyorum. Yürüyen tecrübe. Yani benim, benim, benim onun sadece parasına değil her şeyine ihtiyacım var. Ee, parasına ihtiyacım var ama ondan daha daha sonra arkadaşlarına, çevrelerine, sonra hayat tecrübesine, olaylara karşı yaklaşışına onun yanında çok güzel tecrübeler kazanacağım. Onun evinde biliyorsunuz onun e, sekiz dokuz milyon dolarlık bir evi var. Yani yaklaşık yetmiş trilyon falan yapıyor. Eski para yetmiş milyon T L falan yapıyor. O evde bakın bana özel dolaplarını gösterdi. Yani özel dolap diyeyim, özel işte yani içeriğini siz düşünün neler neler. Ee, ve ben o evde bir hafta kaldım. O özel dolapta bir kuruş eksilmedi. Tam tersi e, hani yani ne bileyim ben o dolaba sahip çıkardım. Misafirler geldiğinde o dolaba bakardım. Bir kuruş, bir emanet, bir herhangi bir şey eksilmedi ve bana olan güveni kat kat arttı bir haftada. Oradan bir şeyler yürüteceğimi zannetti. Hani farkında olmadan. Çünkü o kadar fazla her şey var ki. Ben inanın ufak böyle bir şey alsam e, onun hiç farkında olmaz yani. Gerçekten farkında olmaz ama kamera varmış orayı gören. Ben çok sonra öğrendim. O dolabı gören kameralar varmış. Kameralardan bakmış misafirler geldiğinde benim oraya göz kulak olduğumu, oraya sahip çıktığımı. Dolayısıyla bana güveni çok çok arttı. Bir hafta sonra zaten giderken benim altıma arabamı da verdi. Dedi Volkswagen Amarok. Dedi bu Amarok dedi senin. Burada da istediğin gibi takıl. Ee, falan diye kısa bir sürede ona güven verdim. O da beni çok sevdi sağ olsun, yanına aldı. Milletvekili olayı da bu şekilde. İleride neler olur bilinmez ama. Bir yanlışın mı olur arkadaşlığımız bitir, bir şeyler olur arkadaşlığımız biter. Ama şu anda sürekli onun işlerini de hallediyorum aynı zamanda. Onun menajeriyim işte. Ee, ne gibi işler yapıyorum? Ee, adam sana bakıyor. Adamın bana baktığı falan yok. Bana böyle haybeden yok benim paraya ihtiyacım var, al sana para, al sana para, öyle bir durum yok. Ben yine paramı ekmekten çıkartıyorum. Yine paramı taştan çıkartıyorum. Yani öyle yattığın yerden kimse kimseye para vermez. Evet milyon dolarları var ama para istediğimde işte atıyorum bana bin T L para lazım, al sana bin T L, böyle bir durum yok. Böyle bir ilişkimiz yok. Nasıl bir ilişkimiz var? Geçen gün mesela bir işini yaptım onun. Ee, üç yüz lira para gönderdim. Basit bir işti işte, kartvizit işi. Instagram'dan da paylaştım zaten matbaa falan filan. O kartvizit lazımdı. Kartvizit işini yaptım. Ee, kartvizitçiye Kendi cebimden üç yüz lira para gönderdim. Ona da dedim ki işte böyle böyle dedim. Kartvizit her şey hazır. İşte birisini, e, birisi gelip alacak. E, dört yüz lira ödememiz gerekiyor dedim. Çünkü üç yüz lira kartvizit için, yüz lira da eve teslim için dört yüz lira ödememiz gerekiyor. Ben kendi hesabımdan ödedim. Hesap numaramı attım. Dedim bu benim kendi hesap numaram. Sen de bana bu dört yüz liraya atarsın dedim. O mesela bana altı yüz lira attı. iki yüz lira kaldı. Yani hani böyle bu şekilde para kazanıyorum. Yok yattığım yerden hani üç yüz liralık iş yaptım. Bana beş bin lira attı. Böyle yüksek yüksek paralar. Öyle bir durum asla söz konusu değil yani. Ben yine onun hayat tecrübesi için onun yanındayım. Ona bana, onun bana verdiği minik minik paraya, öyle harçlıklara falan çok bir ihtiyacım yok. Çok şükür, Allah'a şükür yani halim vaktim yerinde. Ee, bu şekilde bir olayımız var onunla, milletvekiliyle. Anlattım, merakınız gitti. Gitmiştir diye umuyorum. Var mı bana sorduğunuz bir şey? Birkaç da sizin sorularınızı yanıtlayayım. Ondan sonra ufaktan kaçıyorum. Vanne, Amerika'da ve dünyada empoze edilen şişkoluk akımı hakkında ne düşünüyorsun? Özellikle bazı markalar sana şişko dediğinde gülümseme diyerekten insanlar şişko olmanın iyi bir şey olduğunu söylüyor. Şimdi şöyle brocum, bir insanın zayıf olması veya çok şişko olması, kilolu olması onun çok sağlıksız olduğu veya kötü bir fiziği olduğu anlamına gelmez açıkçası. Yani aşırı obezlikten falan bahsetmiyorum. Herkesin sağlıklı olduğu bir kilosu, bir dış görünüşü vardır. Ee, hani minik balık etli olanlar, yani az önce anlatmak istediğimi anladınız. Hani minik balık etli olanlar, yani sağlıklı olan vücudu balık etli olan insanlar bu şekilde evet davranmaları güzel ama kilo almaya özendiriyorlarsa, aşırı obezliği güzel görüş gösteriyorlarsa, hani insanların sağlıksız ve rahatsız bir yaşam olmasını konuşan bir cümleler kuruyorlarsa bu tabii ki de hata. Ben böyle bir şeye denk gelmedim, işte görmedim. İlk defa senden duyuyorum güzel kardeşim. Ama e, yorumum bu şekilde. Milletvekili kim? Şu anda değil ama ilerleyen zamanlarda, yani beni pişman etmesin. Ben şu an onun ismini söylerim ama ileride ondan ayrıldığım zaman e, yok sana sahip çıkmadı, yok bilmem ne gibi kötü durumlara düşmeyelim. Daha ileride samimi olduğum zaman, daha ona güvendiğim zaman ismini de açıklarım. Onunla videolar da yaparım. Çok kral bir adam. Onun tecrübelerini size aktarırım. İnanın bana. İnanın bana. En çok istediğim şey bu. En çok istediğim şey bu. Sizin tecrübeye çok ihtiyacınız var. Çok cahilsiniz amına koyayım. Harbi diyorum, çok cahilsiniz ya. Videolarıma gelen yorumlara bakıyorum. Yok jinekomasti bilmem nere, yok ilaç da bilmem ne. <laughs> Yapmayın. Böyle şeyler yapmayın. Yok jinekomasti bilmem ne, yok ilaç bilmem ne. Yapmayın buralar böyle bir şey. Sizi seviyorum, sizi seviyorum ama bazılarının yorumlarını gördüğüm zaman yemin ederim ne yapıyorum biliyor musunuz böyle? Diyorum bir insan bu kadar salak olamaz. Bir insan bu kadar salak olamaz. Yorum yaparak beni kötüleyemezsiniz. Salak salak yorumlar yapıyorsunuz ya beni kötüleyecek olan. Onlar beni kötülemez. Anladınız mı? Bazı şeylerin farkında olun.
Seviyorum sizi. Kollarım şu anda kırk üç falan. Öpüyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Ama kilo veriyorum. Yani define olmak istiyorum. Dolayısıyla kollarım da düşecektir. Al işte. Jinekomasti var sende. Evet var. Evet var. Seviyorum. Jinekomasti'yi seviyorum. Senden daha çok seviyorum jinekomasti'yi. Dostlarım sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Güzel bir insan olun. Delikanlı olun. Her insanın bir karakteri, bir duruşu var. Dönek olmayın. Orada başka, orada başka konuşmayın. Karakterli olun, anladınız mı? Düzgün olun. Bir bakış açınız, bir doğrunuz olsun. Onun peşinden gidin. İyi kalbiniz olursa iyi bir hayat yaşarsınız diyorum. Allah'a emanetsiniz diyorum. Son olarak size şu çocukların tatlılığını, güzelliklerini bir aile gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel bir, görüyor musunuz? Anne, baba, iki tane çocuk. Çok tatlı. Allah mutluluklarını mutluluk katsın. Mutluluklarını bozmasın diyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.